Sözleriyle, tarzıyla ve bilgisiyle ezberleri bozan kombi bakım ustası Fatih Bank, kombide en ekonomik yoldan en iyi tasarruf etme yöntemini anlattı efendim. Dediklerimi yapıp ısınamayan olursa gelsin beni bulsun diyerek de iddiasını ortaya koydu. İşte Fatih Bank'a göre en az maliyetle en iyi ısınmanın yolu.
İki dünyada bir araya gelse kombi bakımı yaptırarak ve petek tesisatı temizliği yaptırarak asla tasarruf sağlayamaz. Tasarruf sağlamanın ipucu bende.
Çılgın kombici Fatih Bank tasarrufun anahtarı bende dedi. En iyi tasarruf yöntemini detaylarıyla anlattı.
Oda termostatı diyor ki evin her tarafı yirmi iki yirmi üç dereceye ayarlanmış. Komut bunda.
Türkiye'nin belki de en sıra dışı kombi bakımcısı Fatih Bank ezber bozmaya devam ediyor sözleriyle. Ne diyor? Diyor ki peteklerinize bakım yaptırırsanız tasarruf edemezsiniz diyor. Ancak ısınırsınız.
Tasarruf nasıl sağlanır? Bu bilgiyi dünya tarihine veren kimse yok.
Fatih Bank'a göre sıcacık bir evin en ekonomik yolu ev termostatından geçiyor.
Seni istersen hemen salona alalım mı? Şimdi burası bir ev. Evinizin içine şöyle bir oda termostatı koyuyorsunuz. Şu an bizim evimizin içi yirmi dört bir derece. Bu kombiye duyarlı çalışıyor.
Peki oda termostatı nasıl kullanılır? Hangi şartlarda maksimum düzeyde tasarruf sağlar?
Kombiyi biz ne yapıyoruz? Kışın bir, bir, bir açıyoruz sabahtan akşama kadar sürekli bir çalışıyor. Bu diyor ki evin ısı yalıtımı çok güzel. Alt komşu yakıyor, üst komşu yakıyor. Dışarıdan soğuk hava evin içine girmiyor. Evin içindeki sıcak hava dıt dıt dışarı çıkmadığı zaman, bu sıcaklığı hapsettiği zaman bu diyor ki bu saatler aralığında yanmayacaksın.
Termostat tasarruf sağlıyor ancak
Çatı katında oturanlar doğalgaz tasarrufu unutsun. Alt komşusu yakmayanlar tasarrufu unutsun.
bununla da bitmiyor. Termostattan önce uygulamanız gereken önemli bir aşama daha var.
Bunu taktırmadan önce ne yapsınlar? Evlerine bir tane dijital termometre alsınlar, evin içine koysunlar. Stabil olarak yirmi iki yirmi üçte sabit duruyor ise o da termostatı e, alsınlar. Onu da asla mutfağa koymasınlar.
Fatih Bank tasarruf konusunda iddialı, hem de daha iyisini yapabilen varsa karşıma çıksın diyecek kadar.
Bunun haricinde başka ben doğalgaz tasarrufu sağlattırım diyen karşıma çıksın, yazılı, beyazlı, ibranlı. Gerek rektörü, bilgisi, Ar-Ge uzmanı, mühendisleri daha şu ana kadar bu kitabı bana okutturacak çıkmadı. Hepsine de kitabı okutturacak kadar bilgim de var, tecrübem de var. İlkokul mezun olarak diyorum Ali'cim.